Eu quero tchu tchá tchá tchu tchu tchá tchu tchá tchá. Já cantei barabará, já cantei berê berê, já cantei.
Orkun sonradan görme
elli beş, elli beş lira olur lan. elli beş lira olmaz mı? elli beş lira pahalı olan mı? elli beş lira olan pahalı olan mı? Şu an elli beş okey bu arada. iki bin on sekiz. iki bin on sekiz. Of. Bu seri neymiş ya? Biz bundan sanki bir iki bir şey izledik mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bu neymiş ya? Ben bittim ya. Ben bittim ya Rabbi ya Resulullah. <laughs> Ben tükendim. Efendim Chris on lira göndermiş. Bu editi izlemeyelim mi?
serisi'ne hoş geldiniz. Bugün sonradan görme serisinde ucuz, orta ve pahalı olmak üzere üç tane dönerci karşılaştıracağız. Her zaman gibi açım ve e, çok güzel bir bölüm olacak. Bütün dönerleri yiyeceğim.
Müzik. <laughs>
Ucuz, orta, pahalı. Cebimde hiç para kalmadı.
Amcalara bak.
Ben denerim, sen parasını verme. Ayağınıza geldi, sonradan görme.
Amca çok iyiymiş. elli beş şu anda orta fiyat evet bu arada.
Sonradan görme.
Evet, şu an uygun fiyatlı dönerimiz için Ok Meydanı'nda atıştıra geldik. Burası gerçekten çok kalabalık şu an ve yemek saati. Bakalım döneri nasıl?
Tavuk döner. Ya
Recep abi kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
böyle mekanların dönerini ben normal seviyorum. Öyle böyle sevmiyorum hem de. Ya mesela çoğu insan şey diye gitmiyor. İşte demiyorum, aa pis, aa gidemem falan. Ay ben koşa koşa gidiyorum.
Hoş bulduk. Ne haber?
Sağ ol, sen nasılsın, iyi misin?
İyidir ben de. Kaç yıldır döner yapıyorsun?
on yıldır döner yapıyoruz.
on yıl. Sence sadece tavuk dürüm mü var peki?
Atıştırmış adı.
Şu an bende sadece tavuk var. Evet, döner olarak sadece tavuk var.
Sadece tavuk döner yapıyorsun. Dönerin içinde ne var?
Döner içinde sadece tavuk, yani tavuğun göğüs ve but kısmı.
Fiyat ne?
Fiyat yarım döner üç buçuk lira.
üç buçuk lira. Tamam, biz bir tane alabilir miyiz? Harika.
Şimdi patatesi abayacak, yeşilliği abayacak. Tabii üç buçuk lira olacak.
Mesela ben o tost hareketini hiç istemiyorum, sevmiyorum da. Ekmek böyle puf puf olacak.
Dönerimizi deniyoruz. İçerisine bunun turşu, domates, e, patates.
Allah'ım ne güzel bir hayatmış.
Hmm, patates olduğu için herhalde fiyat biraz artıyor tabii, normal.
Of.
Ve e, tavuk döner var. Bir de ketçap var. Bakalım tadı nasıl.
Araba sesleri, insan sesleri, herkes oturuyor falan. Buna da ya buna da kalkma. <laughs> Yani öldüm ben burada. <laughs> Ay, İnanılmaz. İnanılmaz ya, öleceğim şimdi. <laughs> Allah Allah. Ya abi böyle bir acıkma olabilir mi? Delireceğim ya. Aa. Üç buçuk liralık tavuk döneri şu anda yani var ya midemde bayramlar. <laughs>
Yani döner bence gayet normal. Yani tabii ki yediğim en güzel döner diyemeyeceğim. Ama bizim zamanımızda şimdi mahalle arasında döner bir lira bir buçuk liraydı. Şimdi tabii her şey yükselince olmuş üç buçuk lira. Benim o zaman yediğim bir buçuk lira dönere buydu yani. Buydu bence ama ben dürümde yiyordum o zaman, dürüm daha ucuz. Şimdi tabii dürüm daha pahalı olmuş. Dürümde yersiz beş buçuk lira. beş buçuk liraya döner çok pahalı değil mi ya? Diyorum. Bak bilmiyorum. Bence pahalı. Çok muazzam diyemeyeceğim yani. Daha ucuz. Şimdi tabii dürüm daha pahalı olmuş. Dürümde yersiz beş buçuk lira. beş buçuk liraya döner çok pahalı değil mi ya? Diyorum. Bak bilmiyorum. Bence pahalı. Çok muazzam diyemeyeceğim yani. Bayağı bol malzeme
Aa nasıl ya? Drop benden kaynaklı değil. Aa. Leo? Ne oldu ya? Dur bakayım. Düzeldik mi? Düzeldik değil mi? Düzelmiş olması lazım şu anda. Ses kaymanız varsa bir F beş çakalım. Bir F beş çakalım. Ay herhalde benim tansiyon düşüklüğüm bir anda yayına yansıdı yüksek ihtimalle yani. Çünkü gerçekten insanın tansiyonu düşer mi? Düştü. Düştü. Yani ajanların işi olabilir. Bilirsiniz o ajanları. O ajanları hepiniz çok iyi bilirsiniz.
Ajanların işi olabilir. Kıskanmayın. <laughs> Okey? Okey? Don't be jealous. Don't be jealous ya. Allah Allah, hayret bir şey. Allah Allah, hayret bir şey. <laughs> Kim kim tarafından kim tarafından düzenlendiğini ben çok iyi biliyorum. Onlara onlara bu şarkıyı armağan ediyorum. Onlara şu şarkıyı armağan ediyorum. Heh, al. Al. Bende şarkının içindeki her şey var bu arada.
You wanna, you wanna, you want a hot body? You want a Bugatti? You want a Maserati? You better work, bitch. You want a Lamborghini? Sip martinis, look hot in a bikini. You better work, bitch.
You better work bitch.
You wanna live fancy, live in a big mansion, party in France. You better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch. Now get to work, bitch.
<laughs>
Now get to work.
Yani size zahmet. <laughs> Ya bunu e, Ekrem İmamoğlu'yla Kılıçdaroğlu'na <laughs> yapmışlar, o kadar iyi ki. Dur bulursam göstereceğim. Ne oluyor? Dolu yağıyor lan. İmdat! <laughs> Dolu yağıyor, dolu dolu. Ben de dedim Ekrem İmamoğlu Kılıçdaroğlu deyince beni almaya mı geldi? Dedim beni almaya mı geldiler, ne oldu ya Rabbim? Ha, <laughs> göstereceğim şimdi. Muhteşem ya. Dolu yağdı da bir anda.
Malzemeli olduğu için doyuruyor ama.
Ne kadar ekmek o kadar köfte. Parayı veren düdüğü çalar. Bence güzel. Doyuruyor. O kadar ama. Yani unutamadığım bir lezzet değil. Uygun fiyatlı dönercimizden çıktık. Recai abi çok
Vallahi bir Kütahyalı'ya yenileceksiniz. <laughs> Bir vazoya bak. Bir vazoya bir Superbox'a yenileceksiniz.
tatlıydı. Hatta kız da beni takip ediyormuş.
<laughs>
Ee, döner bence fiyat performans olarak okeydi yani. Ama böyle tadı çok mu güzeldi, bayıldın mı dersen ne yalan söyleyeyim doydum derim yani.
Yusuf?
Teşekkür ederiz Recai abi ama. Şu an Beşiktaş'a geldik. Beşiktaş'ta orta fiyatlı dönercimiz var. Buradaki dönercimiz inanılmaz meşhur.
Orta fiyat ne kadar abi?
Kapısında böyle zibilyon tane insan sıra oluyor. Biz de şimdi gidip deneyeceğiz bakalım nasıl. Bakalım. Dedim dedim inanmadın sıra var diye.
Ay Kütahya'da Batu beni bir yere götürmüştü.
<laughs> Bak biz nasıl yiyeceğiz?
Efsane döneri vardı oranın, adını hatırlamıyorum.
Biz nasıl yiyeceğiz? Bu ne lan? <laughs> Hacı bence hiç yemeyelim. Güzel belli yani. Bak dönere bak, kafam kadar döner var orada. Kafam benden büyük döner var. Murat boyutunda bir döner var orada bak.
Tarihi Karadeniz döner. Biz Karadenizler iyi döner mi yapıyoruz?
Sen kırk beş yıldır burada mısın?
Ben on beş yıldır.
Sen on beş yıldır buradasın. Peki sizin etinizi farklı yapan nedir?
Allah'ım.
Bizim etimizi farklı yapan şey çok özel.
Şu günlere dönelim ne olur Allah'ım lütfen ya.
Yani et aynı et ama işlemesi önemli. Artı biz ona sevgimizi katıyoruz.
Sevgisini katıyorlar. Bak. Peki buraya günde kaç kişi geliyor?
Enes?
Yani sayısı yok. Çünkü hiçbir zaman hesabını yapmıyoruz.
Yukarıda yer varmış. Beklemeye gerek yok. Çıkıyoruz.
Enes? Sen az önce ne emotu attın? <laughs> Bundan yeni haberim oluyor Enes. <laughs> Ya çok... Ya ben de böyle şeyler istiyorum ya. Çağatay beni hep sevimli sevimli lanse ediyorsunuz. Benim nerem sevimli? Benim nerem sevimli? Hep sevimli emot yapıyorsunuz ya bana. Oo, ben o ajanları çok fena görüyorum ha. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Chatimizde var ya ne hainler ne zalimler var chatimizde. Yani işte sevimli değilim ben.
Çıktık vallahi. Evet, İskender'imiz geldi.
Of.
Çok açım.
yirmi altı liraya İskender orta fiyat.
Heyecanla yemeği bekliyorum şu anda. Çok güzel görünüyor. Yoğurtlu soslu. Ee, yanında da ayranı var. Açık ayran. Çok güzel. Kendileri yapıyorlar. Ayranını çok beğendik.
Allah'ım.
O kadar kalabalık ki hiç tanımadığımız iki tane teyzecik yanımıza oturdu. <laughs> Şu anda. Evet, hatta bir tane teyze de ayakta bekliyor.
Allah'ım çok özledim.
<laughs> Ama biz afiyetle yiyoruz şu anda. <laughs> Siz geliyor musunuz buraya? İlk defa mı geldiniz siz de? Ah. Bakalım nasıl? Pide var altında.
Oo.
<laughs> Abi yakın çekim yapılmaz. Orkun, Orkun Işıtmak abi yakın çekim yasaklansın bak ne olur.
İnanılmaz güzel.
Hiç Bursa Bursa'ya gidip İskender yemedim.
Tereyağı. Tereyağını hissediyorsunuz. Çok ağır bir tereyağı değil. Çok güzel bir tereyağı.
Bak onu da çok merak ediyorum.
O salçayla beraber, domates sosuyla beraber karışmış. Pidesi yumuşacık, çok güzel. Eti çok güzel, böyle ağızda dağılıyor.
Bursa'dan kestane şekeri yedim ama
Efsane ya. Ya böyle bir şey beklemiyordum ben. Bak bak bak, güzelliğe bak baba. Hacı ben bundan beş porsiyon yerim. Hacı çok iyi.
mesela biz Batu'yla böyle öğrencilik yıllarımızdan beri, benim için de öyledir, Batu için de öyle. Ki ben çocukluğumdan beri aslında bir şey kutlanacaksa, bir yerden para geldiyse, bol bir para gelse İskender yenir abi. <laughs> Böyledir. Bu böyledir. Kimse kusura bakmasın. Ben çocukluğumdan beri böyle gördüm. Bir şey varsa İskender yenir yani. Güzel bir günse o gün, o gün İskender yenilmeli.
Ya bu. Bu. What the fuck yani, çok iyi.
Siz tabii tanımıyorsunuz arkadaş. Fenomen.
Yani teyze olduğumuza bakmayın.
Çektirin çektirin.
Şu an
Bayağı bir like alırsın.
Ee.
<laughs> yemek karşılaştırması yapıyoruz. Dönercileri karşılaştırıyoruz. Siz o zaman annem yaşındasınız. Ne kadar, kaç yaşındasınız?
Bu konuyu burada keselim.
<laughs>
Ee.
Bu konuyu keselim artık.
Ab- ablam demek istedim, çok pardon. Ablam yaşındasın. <laughs>
Yeme içme üzerine mi? Senin fenomenliğin ne üzerine?
Hmm. Bir sürü şey yapıyoruz. Böyle eğlenceli şeyler.
<laughs> Kendisi Vedat Milor.
Dünyayı geziyoruz mesela.
Nerelere gidiyorsun?
Cape Town'da köpek balıklarıyla dalıyorum atıyorum. Tayland'a gidiyorum. İşte Çernobil'e gidiyorum.
Çocuklar buraya oynamak için can atarken bir felaket yaşanıyor.
Bu çok iyi bir video bu arada ya.
Uç, Dubai'de uçaktan atlıyorum falan.
<laughs>
Ha, öyle işlerim var.
Öyle. Genelde öyle şeyler yapıyoruz. Sizin arkadaşlar.
Çek direkt mayo.
<laughs>
Kütahya'da çok güzel trit yaparlar bu arada, Kavabunga.
Gel.
Gerçekten bayağı güzel trit yaparlar.
Yes. Yani on numara beş yıldız. Ben hayatımda yediğim en güzel döner buydu bence. Çok iyiydi ya. Daha iyisi nasıl oldu hiçbir fikrim yok.
Senin fenomenliğin ne üzerine?
<laughs> Bakalım. Pahalısı daha
Pqueen oturma üzerine. <laughs> Benim fenomen. Ben oturuyorum abi. Ben oturuyorum. Benim olayım budur. Benim olayım budur. Arada abidik gubidik hareket yaparım. Komiğinize gelirse gülerseniz, komiğinize gelmezse gülmezsiniz. Oyun oynarım. Hiç kimsenin kıçıyla dönüp bakmayacağı, nerede apır sapır garip garip oyun varsa oturur onları oynarım. Hepsini oynarım ama hiç. Hiç becerebiliyor muyum, beceremiyor muyum? Bakmam. Bakmam.
Bu şekil takılırız yani. Gıdı üzerine bir kariyer inşa ediyorum. On numara kariyer. Çok iyi. <laughs> Çok, çok iyi kariyerim var.
Daha mı iyi olacak? Her zaman pahalı daha iyi olacak diye bir şey yok.
Arada roman oynuyorum.
Göreceğiz.
Çok iyi müzik zevkim var.
Vallahi dürüst olacağım. Hayatımda yediğim en güzel dönerdi. Tabii gurme değilim. Vatandaşım <laughs> yani ama benim yediğim en güzel dönerdi. Bu kadar güzel olmasını beklemiyordum. Özellikle teyzelere bayıldım. Ha, teyze değil, ablalara. <laughs> Ablalara bayıldım. Çok güzel sohbet ettik. Hepsine de çok teşekkür ediyorum. Şimdi pahalı dönercimize doğru gidiyoruz. Bakalım çıta bu kadar yükselmişken pahalı dönercide ne olacak? Gittik.
Pahalı dönerin fiyatı geliyor. Hazır mısınız?
Şu an hayatımda gördüğüm en lüks dönercinin önündeyiz.
Düveroğlu falan.
Ee, içeri gireceğim ve gerçekten bu kadar kocaman bir yerde nasıl bir döner olacak çok merak ediyorum.
Oha! Lan! Çayyolu Düveroğlu aynı tasarım değil mi bu? Allah aşkına Çayyolu'nda yaşayanlar. Opet'in yanındaki Düveroğlu değil mi lan bura? <laughs> Bakar mısın? Sadece mekan farklı. Sadece mekan farklı değil mi? Çok benziyor. Aşırı benziyor. Gerçekten çok benziyor. Adı da Kaşı Beyaz. Kaşı Beyaz hiç duymadım. Hiç. Burası Boğaz biliyorum. Ben mekan çok benziyor onu söylüyorum. Of. Bak görüyor musunuz insanları?
Zaten geldik, masa dolu. <laughs> Dolu karşılanıyor burada.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Seçiyorsun, okey.
Ee, İskender istiyorum.
Hay hay efendim. İçecek ne arzu ederiz?
Su.
Su, peki efendim.
Kola
Açık ayranınız var mı?
Var efendim.
tabii ki de.
Güzel mi?
Güzel.
Tamam, bir de açık ayran alayım o zaman.
İskender'in yanına kola. <laughs>
Yani şu an beklentiler çok yüksek. Bu İskender'in harika olması lazım yani. <laughs> Üç katlı asansörlü falan böyle lüks bir yerde bence İskender güzeldir.
Ha, siz de küçükken buraya mesela biz Ankaralılarda, biz Ankaralılarda ya kukla kebap değil mi? Ya kukla kebap, eğer Sıhhiye'de yakında bir yerdeysen Düveroğlu var. Düveroğlu'na gidebilirsin. Oranınki iyidir. Ee, Uludağ kebap olabilir. Ama yani herhalde en çok çocuklu ailelerin gittiği kukla kebap. Yeni kukla kebap değil bu arada, o eski yeri vardır. Gazi'nin o tarafta. Kukla gösterisi izlersin falan. Çocuk varsa sadece, yani çocuklu müşteri varsa eğer kuklacılar çıkar gösteri yapar. Bir tane oryantal oynayan kukla vardı. Ne bayılırdım ben ona.
Üstündeki nedir? Patates mi?
Ustam ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Vallahi sizin etiniz bayağı güzel görünüyor.
<laughs> Lahmacun şeridi.
Şimdi biz bir sürü dönerci gezdik. Sizin farkınız ne? Yani bu etteki fark ne?
Evet, bizdeki fark yüzde yüz dana eti ve bunun e, bize has olan bir terbiyesiyle.
Ama aspava da aspava yenir. Dürüm yenir yani.
Hı.
Tabii o bizim sırrımızdır, onu kimseye vermiyoruz. Bu sırları birleştirince kaş birazın lezzet farkı ortaya çıkıyor.
Tereyağınız nereden?
Tereyağımız, o da bizim bir sırrımız. <laughs>
Hı hı.
Bu lahmacun da çok iyi bir lahmacun biliyor musunuz?
E, sırlarımızı paylaşmıyoruz. Onu mağdur görün siz de.
Tamam, ben sırrınıza bakmam, ben tadı nasıl ona bakarım valla.
Tabii. Buyurun.
Çok merak ediyorum.
Afiyetle yiyebilirsiniz.
Tamam.
Teşekkür ederim.
O zaman biz onu bir yiyelim.
Ben bir bölüm daha izlersem bu yayın kapanır, ben komple yemek yemeye gömerim kendimi.
Eline sağlık.
Tükendim. Mesela Kokla'da da üstünde bir köf böyle şeyle gelir, köfteyle gelir, o köfte.
Çok güzel kokuyor. Yani bu şu an kokudan zaten bir sıfır önde başladı. Allah dur. Kokudan anlaşılıyor bence, bayağı güzel oldu. Yoğurda bakıyorum. Yoğurt hazır yoğurt. Ayran, kendi ayranları galiba. Aynen. Böyle ne çok mayhoş ne çok ekşi. Mesela önceki gittiğimiz yerde böyle daha mayhoştu. Ayranın tadı tam böyle ideal bence. Çiğ köfteye bakıyorum. Etli çiğ köfte çok uzun zamandır yemedim.
Oo.
Gerçek etli. Hmm.
Ah, Ankara Edesan'ın çiğ köftesi.
Çok güzel. Yani çok güzel.
Ama dördüncü caddedeki.
Giriyorum İskender'e.
<laughs> Allah'ım ben bittim ya. Ağlayacağım. <laughs>
Hayat böyle bir şey işte. Ucundan gösterip vermiyor.
Peri'nin mutfakta lahmacun gelmesin mi? Gelmesin.
Hmm. Bu etse biz ne yedik şu ana kadar? <laughs> Et böyle yumuşacık ağzınızda dağılıyor.
Çok merak ettim tadını.
Hacı bu ne ya? Gerçekten bu videoda hayatımda yediğim en güzel döneri yemiştim. Şu an o rekoru tekrar kırdık. <laughs> Hayatımda yediğim en güzel döneri tekrar yiyorum.
elli beş lira. elli beş lira.
Bir videoda üç tane döner yedik zaten. İkisi yediğim en iyi dönerdi. <laughs> Vay be. Geldik karar aşamamıza. Ucuz, orta ve pahalı olmak üzere üç tane döner yedik. Ucuz dönercimiz yani e, çok beğendim diyemeyeceğim ama doyduk.
Görümcek çatlatan lahmacun.
Fiyat performans için iyiydi. Pahalı dönercimiz Ee, çok lüks ya, ben hayatımda ilk defa o kadar büyük bir dönerci gördüm. Üç katlı ve asansörlü bir dönerci olur mu? Oluyor. Yani böyle özel bir yemeğe gitmek istiyorsanız, işte bir restorana gideyim, bir akşam yemeği olsun bir şey diyorsanız kesinlikle orayı tercih edebilirsiniz. Ama benim kişisel favorim tabii ki orta fiyatlı Beşiktaş'ta gittiğimiz dönerciydi.
Arkaya bak.
Hem döneri çok lezzetliydi, hem çalışanlar çok kibarcı, çok samimiydi. Hem böyle mekan o kadar doluydu ki teyzeler yanımıza oturmak zorunda kaldı müşteriler. Beraber oturduk. Çok eğlendik, <laughs> çok güzel sohbet ettik. Hatta Instagram'dan beraber fotoğraf bile koyduk teyzelerle.
Ağlamam geldi arkayı gördükçe.
O yüzden benim kişisel favorim Beşiktaş'taki dönercimiz. Sonradan Görme serisinin bu bölümünde burada sonuna geldik. Daha fazla Sonradan Görme serisinde video
Yok. Ben bittim, yok. Allah çarpsın ki ben bittim. Flüt çalan kız oynarken ben, ben tükendim abi. Birkaç sene evvel mahalle arasında bir dönercim vardı. Samsun'un en iyi tavuk dönerini yapardı. Sonra <laughs> bozdu. Bizim de vardı öyle bir tane. Dur, adı neydi ya? Hatta bunlar bir köfte yapıyorlardı. Gobit ekmek arasına. Böyle puf ekmek var ya, puf döner ekmeği. Onun böyle arasına böyle kocaman bir köfteden böyle çok güzel. Ya oranın efsaneydi, tamam mı, yiyecekleri yiyecekleri ama sonra çok kötü bozdular. Aşırı kötü bozdular hem de. Of of.